Tabii ki video. Yani bunu zaten e, iki bin on üçte yeni gelen application'lar, uygulamalarla ve e, mevcutta kullandığımız uygulamalara eklenen yeni özelliklerle öğrendik. E, iki bin on dört herkesin, özellikle e, daha da genç kuşağın şimdi gelen, kendilerini videolarla e, tanıttıkları ve ifade ettikleri bir yıl olacak. Burası net. Blogging denen şeyin e, biraz daha projelendirilmeye dönüşeceğini, yani markaların daha fazla bloggerlarla iş yapacağını, e, bloggerları daha fazla kullanacağını, sadece mevcuttaki medyanın, yani gazete, dergi vesaire gibi medyalara verilen reklam bütçelerinin biraz daha fazla e, blog ve e, kendi başına bu işi yapan insanlara kaydırılacağını. Bunun dışında da çok bir hani yükselen trendi sanırım, e, mesela Nisan ayında yepyeni bir trendle karşılaşıyor olabiliriz. O zaman konuşmak gerekecek.